Merhabalar güzel dostlar. Şu anda zor bir zamandan mı geçiyorsunuz? Belki işinizden kovuldunuz, belki bir hastalığa yakalandığınızı öğrendiniz, belki bir sevdiğinizi kaybettiniz, belki işinizde battınız ya da şu anda size zor gelen ne varsa. Eğer böyle bir durumdan geçiyorsanız elbette duygularınıza izin verin. Fakat mühim olan bu durumun içinde boğulup bunlar benim başıma neden geldi sorusunu sormak yerine tekamül yolculuğunuzda işte tam da bu duruma ihtiyacınız olduğunu hatırlayarak bu durumdan nasıl çıkabilirsiniz ve de bu durum size ilahi yolculuğunuzda ne anlatmak istiyoru düşünün. Çünkü biz sadece olaylara takılıp kaldığımızda ve de duygusal olarak negatife çekildiğimizde adeta bir bataklığa saplanırız ve de bu bataklıktan çıkmak bizim için çok zor olabilir. Fakat hayatı bir oyun olarak görerek ve de yaşadığımız her şeyi kendimizin seçtiği bilinciyle bu sefer neden bu duraktayım diye düşündüğünüzde ve de bulunduğunuz durumdan çıkmak için çeşitli fikirler üretip çaba sarf ettiğinizde ve de bunu inançla ve de pozitif enerjiyle yapmaya çalıştığınızda aslında bir önceki durumdan daha da yukarıya yükseldiğinizi o zamanlar geldiğinde göreceksiniz. O yüzden lütfen şu anda kendinizi mutsuz ve umutsuz hissediyorsanız bunun da bir geçiş süreci olduğunu bilerek ve de bir şekilde yolun sonunda sizin için güzellikler olduğunu düşünerek şu anki durumunuzdan çıkmak için olumlu adımlar atmaya çalışın. Kendinize hatırlatmalısınız ki her şeye rağmen her şey yolunda, her şey sizin en yüksek hayrınız için çalışıyor ve de ilahi sistemde her şey tam da olması gerektiği gibi. Sevgiyle.